Herkes arabasını meydana getirdi. Depremden korkusundan.
Abla, deprem nasıl oldu?
Valla kitap okuyordum oturma odasında. Birden sallanmaya başladı. Önce dedim ki herhalde kanepeden hareket ettim dedim. Sonra baktım kanepe <laughs> sallantısı değil. Hemen kendimi kanepenin yanına yere attım. Evde kimse yoktu. Çocuklarım ve eşim dışarıdaydı. Sonra dedim ki burası emniyetli değil. Baktım sallantı uzun sürüyor. Benimki şaşkınlık gülüşü tabii. Yatak odasına gittim, yatağın yanına yattım. Çocuklarım aradı, dedim sakın eve gelmeyin çocuğum. Çok dedim sallanıyor. Çok kötü. Çok uzun sürdü. Yani bir an sadece onu düşündüm. Çocuklarım benim için gelirse, yukarı çıkmaya çalışırsa ne olur? Öyle işte. Sonra da hepimiz aşağı indik bina olarak sallantı durunca. İşte burada da ateş yaktık, ısınıyoruz tüm bina olarak.
Çok geçmiş olsun abla.
Teşekkür ederiz.